Hoş geldiniz. Bugün sizlere dişi bir kedinin kızgınlığa girip girmediğini ve nasıl bir ses çıkardığını, neler yaptığını, hal ve hareketlerini, tavırlarını, kısaca nasıl bir erkek kedi istediğini anlayacaksınız. Eğer ki kedinizde böyle bir özellik yoksa kesinlikle kızgınlığa girmemiştir. Boş yere telaş yapmayın. Bu bizim Lulu'muz. Keyifli Lulu. Şu anda kızgınlıkta. Neredesin kızım sen ya? Gelmiyorsun. Ben seni de çağırıyorum. Ha? Neredesin gelmiyorsun? Neredesin aşkım? Ha? Ne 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 ne? Ne? Ne var? Arkadaşlar bir kedi kızgınlıktaysa ayrı bu şekilde hareketler yapar. Bu şekilde yapmıyorsanız zannetmeyin ki kızgınlığa girdi falan zannetmeyin. Bakın böyle dokunduğunuz zaman götünü kaldırır, poposunu havaya kaldırır. Ondan sonra tuhaf tuhaf sesler, me me mevler. Böyle bakayım. Aşkım. Aşkım. Görüyorsunuz bu şekilde ses çıkar. Bizim, bizim Lulu'muz doğum yaptı. Dört tane kedi doğurdu. Yavru doğurdu. Dördü de maalesef öldü. İlk yavruları olduğu için bakamadı. Öldü. Biz de bakalım bir daha tedbir olursa, olursa yavrularımız, ona göre tedbirimizi alacağız. Daha bir ay oldu yavrular doğum yapalı. Kızgınlığa girdi. O açıdan çiftleştirmiyoruz. Bir dahaki yavrular da ölmesin diye. Hem hayvan kendini dinlendirsin. Öyle değil mi Lulucuğum? Çünkü bir daha çiftleştirirse şu anda hem hayvana zararlı hem dinlenmeden olmuyor. Çünkü en azından iki ay bir dinlenme süresi olması gerekiyor bunlarda. Bu benim dişim. Ee, daha bir yaşında. Böyle bir böyle bir aşkımız bu bizim. Aşkım. Ne oldu aşkım? Ha? Ama bir sus yeter daha. Bir haftadır bir haftadır var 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 var. Yeter, bıktık senden ya. Bıktık senden. Hayır, bıktık. Bıktım ben senden ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Bıktım bıktım ya. Aa! Ha? Ne oldu aşkım? Hı? Hı. Ne oldu aşkım? Ha? Görüyorsunuz bu şekilde yapıyorsa bilin ki kızgınlığa girmiştir. Koca istiyorlar. Koca koca. Erkek kedi istiyorlar. Erkek kedi istiyorlar. Erkek erkek. Aha kaçtı.